E, ilk iki koşuyu önce senden dinleyeyim, onu değerlendirirsen. Bir de son koşudaki e, şanssızlıkla ilgili.
Evet, e, ilk, ilk yarışında e, zaten bir ara sonucu e, o yarışı koşmuştu ve kilosu biraz ağırdı. E, nefes olarak etkilendi. İkinci yarışında zaten e, o üç yüzdeki e, şanssızlık olmasa e, yüzde yüz kazanacağı bir yarıştı, e, onu diyebilirim. E, son koştuğu yarışta da e, aslında ilk başta çok güzel yerimizi aldık. E, çok güzel de başladı ama yarış çok aşırı bir e, tempo bir anda düştü. Ben de e, verilen direktif gereği çok öne gitmek istemedim. Hani bıraksam e, kaçmak zorunda kalacaktım. Orada şunu düşündüm, hani kaçsam sonradan yüksek bir tempoya girip de e, sonlarda tabii atın performansı düşüp ay, ikinci, üçüncü, dördüncü falan ayrılırsak hani olasılıkları düşündüm. Orada e, yapmak istediğim aslında öndeki atın e, dışında iki veya üç gitmekti. Ama tabii e, yarışı kazanan Kırat çok ciddi bir faule maruz bıraktı bizi orada. Tabii yarışın e, kamera açısından falan çok belli olmadığından hani bilerek tuttum e, şeyi gözüktü orada ama halbuki öyle bir şey yok. Çok gerçekten çok ciddi bir faule maruz kaldı. Bunun sonucunda da e, tabii atın nalı falan da düştü. E, biraz da ondan etkilendi.
Hmm.
Yarış haricinde hızlanmadı. Yerimizi kaybettiğimiz için de biraz tabii tutmak zorunda da kaldım. Ama e, atın genel durumu gayet iyiydi. İnşallah e, puan düşürmezler. E, düşmese de belki son gün daha çok iyi.
Puan düşmemiş, yüz beş ben söyleyeyim. He, evet. Bugün sabah baktım.
E, İnşallah tabii artık bundan sonra koşabilirse ben inanıyorum ki yani onlardan baş edebilecek bir at. Yani kötü bir at değil. Formu da e, buraya göre, son zamanına göre çok iyiydi. Rengi olsun, ayakları olsun, her şey mükemmeldi. Tabii e, şanssızlıklar peşimizi bırakmadı diyebilirim yani.
O zaman orada bir e, son gün Dubai Turf var. E, herhalde aşağı yukarı bu atların aynıları orada koşar.
Evet.
Eğer fırsat olursa o yarışı izleyebiliriz değil mi?
Büyük ihtimalle. Yani tabii ki yüzde yüz yani ben e, koşarsa da orada şanslı olacağına inanıyorum. Çünkü onlardan eksik bir at değil yani Aegean Finale.
Tebrik ederim. Teşekkür ederim yaşattığınız için de.
Teşekkür ederim.
İnşallah daha iyilerini izleriz.
İnşallah.
Teşekkürler.